Kapsül Günlük Doz'dan herkese merhaba. Bugün on üç Temmuz Perşembe. Beklenen sıcak hava dalgası kapıya dayandı. Yarın yurdun batı ve güney bölgelerinde hava sıcaklıkları yer yer kırk dereceyi geçecek. Özellikle öğlen saatlerinde kronik hastalığı olanların dışarı çıkması önerilmiyor. Şimdi haberler. Yazlık bölgelerdeki aylık ev kiraları otuz bin ila iki yüz bin lira arasında değişiyor. altı aylık fiyat artışının yüzde elli beşi bulduğu Bodrum'da iki artı bir evlerin kira bedeli ortalaması doksan beş bin lira iken, Çeşme'de yüz bin lira. T S K B raporuna göre yazlık bölgelerde ev kiraları otellerle yarışıyor. Konut fiyatlarındaki artış oranında yüzde yüz on beş ile listenin başında yer alan Alanya, aynı zamanda yabancıların konut alımında en çok tercih ettiği ilçe. Temmuz ayı genelinde yazlık bölgelerdeki butik otel ve apartların fiyatı günlük en az iki bin beş yüz lira civarında iken, Bodrum'da ortalama dört bin liradan müşteri buluyor. Milli Eğitim Bakanı Tekin, kız okulları aracılığıyla çocukların okula gitmeye teşvik edilebileceğini söyledi. Ailelerin, çocuğumun erkeklerle okumasını istemiyorum, dediğini öne süren Tekin şunları söyledi. Birincil hedefim kız çocuklarının okullaşmasını sağlamak. O zaman veliyi ikna etmek için gerekirse kız okulları da açabilmeliyiz. Diyarbakır'da on üç aydır tutuklu olan on beş gazetecinin yargılandığı davada mahkeme, tüm sanıkların tahliye edilmesine karar verdi. Savcı, tutukluluk halinin devamını istemişti. İstanbul Taksiciler Esnaf Odası Başkanı Eyüp Aksu, İ B B'ye sunduğu talep metninde taksi tarifelerine en az yüzde yüz zam istedi. Motorinin litre fiyatına bugün itibariyle bir nokta sıfır sekiz lira zam yapıldı. Böylelikle litre fiyatı yirmi altı nokta otuz liraya yükseldi. K D V artışı sonrasında köprü ve otoyol geçiş ücretlerine zam geldi. Boğaziçi ve Fatih Sultan Mehmet köprülerinin geçiş ücreti tek yön otomobil için sekiz lira elli kuruşa çıktı. New York borsasında halka arz edilen elektrikli scooter şirketi Martı, ilk işlem gününde yüzde kırk dört değer kaybetti. sekiz nokta altmış dokuz dolarlık hisse değeriyle bugün piyasaya giren Martı'nın değeri beş nokta elli beş dolara kadar düştü. Ajax, Manchester United ve Hollanda milli takımının efsane kalecisi Edwin van der Sar'ın geçen hafta yaşadığı beyin kanamasının ardından hayati tehlikeyi atlattığı açıklandı. Hırvatistan'daki tatili sırasında beyin kanaması geçiren efsane ismin yoğun bakımdaki durumunun stabil olduğu belirtildi.
Hollanda'da koalisyon hükümetinin dağılması ve Başbakan Rutte'nin siyaseti bırakma kararı sonrası, başbakanlık koltuğunu elinde bulunduran ülkenin en büyük partisi Özgürlük ve Demokrasi için Halk Partisi'nde lider arayışları sürüyor. Hollanda medyasına göre bu iki göreve gelebilecek en olası aday, Güvenlik ve Adalet Bakanı Dilan Yeşilgöz. Sığınmacı geçmişe sahip Yeşilgöz, Ankara doğumlu ve aslen Tuncelili bir Kürt. kırk yedi yaşındaki Türkiye asıllı siyasetçi, partisinin lideri seçilmesi halinde Hollanda'nın ilk kadın ve göçmen başbakanı olacak. Finlandiya'da aşırı sağcı olarak tanımlanan Maliye Bakanı ve Başbakan Yardımcısı Riikka Purra, iki bin sekiz yılında sarf ettiği Türk maymunlar ifadesi nedeniyle özür diledi ve şöyle dedi. Mükemmel bir insan değilim, geçmişte hatalar yaptım. Purra, bir blogdaki yazısında, trendeki göçmenlerden şikayetini şöyle anlatmıştı. Bana bir silah verseler, trende cesetler olurdu. Daha fazlası için kapsül nokta com nokta tr adresini ziyaret edebilirsiniz.